Enver Orhan hocama da teşekkür ediyorum. O zamanın Türkiye Gazetesi'nde Savaş Ayı çıkarttırdı, aleyhinde bas bas bağırttırdı onu.
Evet. Evet hocam.
Ki Nakşibendi şeyhidir Enver Orhan hocamız.
Evet.
Yani mümin, muttaki bir insan. Asla müsaade etmemesi gerekiyor. Akıl almaz sözlerle, akıl almaz konuşmalarla böyle sazlı sözlü eğlenceli topluluklarda ki kendi inancına göre de sazlı sözlü çalgı şey haramdır.
Evet.
Değil mi? Yani çok titiz bir insan. Kesin haram olduğuna inanıyor. Çalgılı, sazlı sözlü bir kendi televizyonunda, TGRT'de Savaş Ayı çıkarttı.
Evet hocam. TGRT'de.
Senin aleyhine akıl almaz sözler ettirdi.
Evet hocam.
Ve seni konuşturmadılar. Boğdular.
Evet.
Devamlı aleyhine en çirkin sözler ettiler. Yani bundan ne kazandı Enver Orhan hocam? Ben bilmiyorum.
Evet.
Ondan da hızını almadı. Ebru Şimşek'e çıkarttırdı.
Çıkart. Evet hocam.
Ebru Şimşek de aleyhimize akıl almaz laflar ettirdi.
Evet.
Ve Ebru Şimşek'in iftiralarından beraat ettim sonra.
Evet.
TGRT bunu yayınladı mı?
Hayır.
Yayınlamadı. Mahkeme ne dedi? Bu bir iftiradır dedi.
Evet.
Mahkemede ben ispat ettim Ebru Şimşek'in iftiralarının doğru olmadığını.
Evet hocam.
Çünkü o hanımın söylediği ev, daha önce de söylemiştim, tavanında kirişler aşağı doğru sarkıyor. Klasik 60 metrekarelik falan. Alelade bir apartman dairesi. Pencereleri pimapen. Küçük pencereler var. O hanımın şikayet ettiği ve polise gösterdiği ev ve ısrarla üzerine durduğu ev İtalyan modelinde yapılmış bir villa.
Evet.
Ve tavan kirişi yok. Asmolen tavan. Dümdüz. Kirişler yok edilmiş.
Evet.
Yani tavanın genel çatısına yediriliyor. Kiriş yok ediliyor. Özel bir teknik. Kiriş yok. Pencereler tavandan tabana kadar. Bir kişi geldi, baktı. Mahkemeye de götürdük, gösterdik. Evin hem tapu kadastrodan alınmış ev planını götürdük, gösterdik. Resmi plan. Hem evin resmi çekimlerini gösterdik. Hem bilirkişi tespitini gönderdik. Yani noter huzurunda çekimleri gösterdik. O hanımefendinin dediği video film, dediği o müstehcen film, onu da getirdik, gösterdik. Mahkeme heyeti, kalabalık bir heyeti halinde izlediler.
Evet.
Hakimler, savcılar, bilirkişi bakıldılar ki evin o evden uzaktan yakından alakası yok.
Evet.
Bir pimapen pencereli, küçük alelade bir apartman dairesi. Kirişler sarkıyor, öbüründe tavan dümdüz, kiriş yok. Pencerelerde lüks ve tavandan tabana kadar.
Bakar bakmaz anladı mahkeme heyeti. Ve şahitler de dinlendi. Mahkeme birçok cihetten beraat verdi.
Evet hocam.
Birçok delille.
Evet.
Beraat etti.
Evet.
Enver Orhan hocam yayınladı mı?
Evet.
Yayınlamadı.
Yayınlamadı. Evet.
Ama yıllarca bana tecavüzcü görünümü verdi. İşte bir kızı zorla eve götüren, işte zorla silahla yere yatıran insan şeyini verdi.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
Verdi derken şöyle oldu. O kadını konuşturduğunda insanlara bu imajı vermiş oldu otomatikman.
Evet hocam. Evet.
Yani tabii ki kendisi söylemedi. Onu konuşturunca onun anlatımlarından insanlar bu şekilde anlamış oldular.
Evet hocam.
Adil olan neydi? Bir Müslüman olarak madem ehli sünnet, değil mi? Nakşibendi şeyhi, müttaki bir insan.
Evet.
Çık evladım, kardeşim sen de çık ve cevabını ver demesi lazımdı.
Evet hocam.
Bana cevap hakkını vermedi.
Vermedi hocam. Evet.
Beraat ettim, beraatimi de vermedi.
Vermedi hocam.
Ama kadın yapacağını yaptı, çekti gitti yurt dışına. Ve Türkiye'de işte kadınlara tecavüz eden, işte hiperseksüel, yerinde duramayan, bir kısmı da giyinmeye bile vakti yok diyorlar artık.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Yani öyle bir şeymişim ki öyle cinsellikten.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam. Estağfurullah hocam.
Namazı dedi çırılçıplak kılıyor. Ulan sen yanında mısın ben orada?
Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
Var televizyonlar, her yerde anlatıyor adamlar.
Evet. Yazdılar hocam, evet.
Bunlar da yayınlıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bunlar Müslümanın yapacağı bir şey değil yani Müslümana yakışmaz.
Evet.
Ama ben Enver Orhan hocamın elini öperim yani yine sevgim saygım büyük, ben ona karşı bir öfke duymuyorum. Ama en azından bundan sonra buna müsaade etmesin.
Evet.
Ya mesela hocam diyoruz artık istirham ediyoruz. Diyoruz ki evrim propagandası yapmayın. Siz muttaki Müslümanlarsınız. Hüseyin Hilmi Işık hocamızın kemikleri sızlıyor diyoruz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hüseyin Hilmi Işık hocam ne diyor? Adamlar diyor atmasyon fikirler ortaya atarlar diyor. Evrimle ilgili diyor yalan haberler çıkarırlar. Gazeteler, televizyonlarda alır bunları yayınlar, milletin diyor aklına zarar verir, imanına zarar verirler diyor Bediüzzaman. Veriyorlar Hüseyin Hilmi Işık hocam böyle söylüyor. Yani net ifadesi var, ben mealen söylüyorum.
Evet.
Bunu yapmayın diyor. Yani insanların doğru olmayan şekilde verdikleri evrimle ilgili bildikleri açıklamalar, bunlar yalan haberlerdir. Bunları yayınlamayın diyor.
Evet hocam.
Oradan buradan duyuyorlar diyor.
Evet.
Alıntı haberler. İşte şuradan şu ajanstan duyduk, şuradan duyduk, buradan duyduk deyip yayınlayıp insanların imanını ifsada götürüyorlar, zarar veriyorlar diyor Hüseyin Hilmi Işık hocam.
Evet hocam.
Bunu yapmayın diyor. TGRT ne Türkiye Gazetesi ne yapıyor? Çarşaf çarşaf yayınlıyor.
Evet.
Bir kere değil, iki kere değil, üç de kere değil.
Yıllardır devam ediyor.
Yıllardan beri bu konuda da Enver Orhan hocamdan istirham ediyorum. Bunu durdursun. Benim bir kinim, öfkem falan yok. O benim mümin kardeşim. Ağabeyim, hocam, ben ona elini öperim. Yani bir şeyim yok. Ama ben bunu gizleyemem ki. Bu günahtır.
Estağfurullah. İnşallah hocam.
Ya beni affederim, Allah affetmez. Onun için tövbe etsin diye söylüyorum.
İnşallah hocam. Evet.
Değil mi?
Evet.
Benim bir kinim yok. Ama bir mümine bu yapılmaz. Mesela bak sana yapılan müthiş bir zulümdü.
İnşallah.
Ya çıkart konuştur. Konuşturmuyorlar çocuğu. Titan saadet zinciri bilmem ne zinciri. Ne alakası var ya?
Parmaktan bile geçiyor.
Evet.
Şimdi saçta başka yani her şey vücuttan çıkan vücut kirinden bile çıkar. İnsan yani yıkanıyor ya banyoda. Banyoda yıkanmıyor, o banyodaki suda bile vardır.
Evet.
Genetik kod. Yani hem istemediğin kadar bol miktarda vardır.
Var hocam. Var. Bütün deri hücreleri dökülüyor.
Tabii deri hücre herhangi bir şeyde vardır. Dolayısıyla yani böyle siperde bekleyen insanlara, değil mi? TGRT'den Müslüman, muttaki, hatta Nakşibendi şeyhi olan bir insanın sahibi olduğu bir kurumda bize karşı böyle bir tavır göstertilmesini ben yani bir ahir zaman alameti olarak görüyorum.
Evet hocam.
Yani inanılır gibi değil. Bu bir mucize bu. Bir mucize yani.
Evet.